üç, iki, bir.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft P yedinci bölümüyle karşınızdayız.
Merhaba arkadaşlar. Ve bugün Minecraft P'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve başka bir map'e daha geçtik. Oo, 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 şuraya bakın. Aa, aa, şuraya bakın.
Aa!
Ya taşları koysana.
Aa!
Oo, kanka kanka kanka. Kanka kanka kanka. Ya süper ya, şuraya bir baksanıza. Neredesiniz siz?
Abi, taş koy, taş koy hadi.
Mal yukarı koysana sen.
Hepimiz aynı map'teyiz. Tövbe tövbe arkadaşlar ya.
Ya taşları koy bir. Şuraya taş koyacaksın bak ha. Ha, anladım.
Durun arkadaşlar, bir şey halledeceğim.
Tövbe tövbe.
Videoyu durduruyorum.
O ne? O yazı ne?
Hadi koy.
Lan mal bekle, oyun kasıyor.
Tövbe tövbe.
Oğlum benimki yukarı çıkıyor kendi kendine.
Çiftli
Sidikli.
Çiftli silah tavanda.
Tamam daha yeter, bu kadar yeter.
Çiftli silah yola çıktı.
Aynen, şimdi eve başlayalım, dur.
Alper çek şuradan.
Hadi eve başlıyoruz.
Ya Alperen.
Fakir suluk. Fakir suluk.
<laughs> Arkadaşın üzerinde.
Fakir suluk. Fakir suluk. Fakir suluk. Suluğun değil. Suluğun resmini göster. Yani. Oha, o...
Allah Allah.
Aa, Süleyman'ı buldum. Arkasından gidiyorum Süleyman'ın.
Hadi eve başlayalım lan.
Aa, sizi gördüm. Birini gördüm orada.
İmdat, bu beni kovalıyor.
Aa, sizi gördüm. Sizi gördüm. Aa!
Mal gördüysen gel.
Sizi gördüm. Geliyorum.
İmdat, bu bana eziyet çektiriyor Süleyman. Suluk bana eziyet çektiriyor.
Süleyman.
yirmi beş blok yapıyoruz beyler evi.
Oha oğlum, ne yaptınız lan?
Suluk, suluğu ben gördüm, bana eziyet çektirdi.
Ben de geliyorum.
Ay, fakir suluk geldi, fakir suluk.
Oh yeah.
Fakir suluk. Tipe bak. Tipe bak.
Fakir
Fakir. Ne yapıyorsun lan bebe?
Sülük yapacaktım abi, suluk oldu da.
Altını kıracağım, bekleyin.
Versene. Altını kırmana gerek yok.
Ş- yayan başı.
Direkt.
Ş- evet yayan başı.
Oğlum kırıp geliyor her yeri.
Seni gidi seni. Sen benim çocuğumun altına ne girersin lan?
Önünü kapatıyorum.
Oğlum hangi ibine T N T koydu oraya?
Aa, T N T attı birisi. Oğuzhan.
Oğuzhan.
Hayır geldi.
Lan kim kim o? Kırılır. Lan git lan git git, yapma sakın yapma. Aa, fakir suluk.
Ya fakir suluk ne yapıyor?
Fakir suluk. İtin itin. Beyler itin itin.
Aa düştü aşağıya salak.
Sulu itin.
Aa!
Ben düşüyorum sürekli aşağıya.
Ya
Ben düşürdüm
İtin
hangi mal yolu
abi.
tutturamıyorum.
kırıyor ya?
Fakir sulu.
Ya Alper ne yapıyorsun? Oğuzhan evi bozuyor bu.
Fakir sulu.
Ben bozmadım.
Alperen bir daha yaparsan çok pis dayak yersin.
Süleyman geliyor, ben ne yapayım?
Yolunu atıyor bak, yolunu atıyor bak bak yolunu atıyor salak.
Ben hepimiz görünmez yapacağım.
Süleyman gelmesin diye yapıyorum.
Hepimiz görünmez yapacağım.
Ne yaptın lan sen o yolu?
Sen mi?
Tamam ben ben hadi ben hepinizi yapacağım.
Bunların hepsini temizleyeceksin lan.
Camı da açmışlar sanki çok sıcak.
Dur ben hepinizi yapacağım. Ben hepinizi yapacağım.
Oğlum.
Aşağı topu attılar.
Beyler.
Topu Ayberk topu aldı aşağı attılar.
Top düştü.
Aldı topu bilerek aşağı attı.
Aa, aa.
Ayberk. Dedim, şey kapatma atma dedim, camı açtılar attılar aşağı.
Silmek.
Allah'ım yarabbim.
Aa.
Hadi Oğuzhan.
Devam et.
Oğuzhan baban indi bizi bekliyor. Alperen.
Ben niye gidiyorsun ben?
Baban işe gidecek. Kalk.
Ben burada kalacağım.
Camı da açmışlar.
Merhaba arkadaşlar. Ee, Minecraft bir e,
Arkadaşlar videodayız biz de, haberiniz olsun da hani.
e, dört kişilik başlıyoruz. Evet. Hepinize atıyorum beyler, gelin. Ee, şu anda böyle bir yer yapmıştık. Sana atıyorum bekle.
Sana gittim.
Ya sen çekilsene. Ya ben ben de yine lag yapıyorum ya.
Fakir.
Ya ben görünmezlik açıyorum gelmiyor. Size görünmezlik açıyorum.
O kim T N T attı?
Gelmiyor.
Birisi T N T attı.
Ben çıkıyorum ha. Tam tam çıkıyor basacaktı. Oyun hata verdi. Aa dedi.
Haydi.
Oyun hata.
Tamam bu.
Ya öf. Bütün videoları.
Bırakırım giderim ha.
Ya arkadaşlar bu video burada bitsin. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.
Ya atma o videoyu.
Abone olmayı unutmayın.
Herkese bay bay.